Son 2-3 aydır benden bu kadar çok istenen bir video daha olmamıştı. Oda turu. Odamda hiçbir şeyin değişmediğini ne kadar savunsam da, ne kadar söylesem de istemeye devam ettiniz ve ben de tabii ki sizi kırmayacağım. Yani normal olarak siz ne istiyorsanız o çekilecek bu kanalda. Ve tabii ki biraz da benim isteklerime yönelik birleşeceğiz yani. Ve sonuç olarak oda turu videosunu çok istediğiniz için oda turu videosunu çekmeye karar verdim. O zaman hemen başlayalım. Odamda neler değişti, neler var hiç bilmiyorum. Yani odamı kaç gündür toplamaya ve temizlemeye çalışıyorum. Herhangi bir misafir geldiğinde bu kadar çok toplayıp temizlemiyorum. Haberiniz olsun. Özel bir misafirsiniz şu anda benim için. O zaman hemen başlayalım. Şimdi odamın kapısından girişe baktığınız zaman bu şekilde gözüküyor. Tamam. Buradan sizi içeri davet ediyorum ve kapının yanında olan masama denk geliyoruz. Şimdi kapıyı kapatıyorum. İlk başta masamı görüyorsunuz. En çok gördüğünüz videolarda en çok olan yer masam. İlk öncelikle masamın üzerinde şu şekilde bir pano var. Bu panoyu nereden aldığımı soruyorsunuz. Ikea'dan. Ve bunun üzerindeki her şey de yine Ikea'dan. Zaten bunlar birlikte satılıyor. Yani bu panoyu aldığınız zaman şunlar da bazıları yanında birkaç tanesi hediye veriliyor. Diğerlerini de ek olarak kendiniz satın alıyorsunuz. Benim çok işime yarıyor. Özellikle böyle YKS zamanında bunları yazıp notları sabitlerdim ve hani okurdum sürekli. Bol bol defterlerim var, kalemlerim var. Yani aslında görebiliyorsunuz her şeyi zaten. Detay detay söylememe gerek yok. Çok da merak edeceğiniz bir şey var mı bilmiyorum ama bu şekilde gözüküyor. Yani burada daha detaylı söyleyebileceğim bir şey galiba yok. Aşağıya doğru indiğimiz zaman burada da masamı görüyorsunuz. Masamı da yine Ikea'dan aldım. Bunu da yine çok fazla soruyorsunuz. Ikea'dan. Masamla alakalı diğer en çok sorduğunuz şey ışığımı nereden aldım? O da Ikea'dan. <laughs> Hepsini zamanında Ikea'dan almıştım. Ve gerçekten çok güzel bir ışık kalitesi var. Bunu da çok soruyorsunuz. Hani senin gözünü rahatsız ediyor mu? Ya da çok az mı aydınlık veriyor? Hayır, bence gayet yeterince. Bence yeterince aydınlatıyor. Ben genelde hep şurada köşede bırakıyorum bunu. Yani tam olarak şu şekilde gözüküyor. Hatta biraz bazenleri fazla geliyor. Şöyle yukarıya doğru kaldırıyorum. Ama genel olarak çalışma ortamım bu şekilde oluyor. Hala stok var mı hiçbir fikrim yok. Çünkü masam falan gerçekten çok eski. Bu eve taşınalı 6 yıl oldu. Masamı 6 yıl önce başka, mesela sandalyem yeni arkadaşlar. Ama sandalyemi de yeni değiştirdim aslında. Eski sandalyem de Ikea'dandı ve o kırılmıştı. Bu sandalyem de Ikea'dan ama bunu çok daha fazla seviyorum. Arkayı çok daha fazla kapatıyor ve bu şekilde yatağımı dağınık bırakabiliyorum. Sandalyemi de göstereceğim. Hepsine bir arada baktığımızda da bu şekilde gözüküyor. Masa bölümünü bitiriyoruz. Ve masamın yanından ilerleyince burada yazıcı kısmım, yine Ikea'dan aldığım üçlü böyle sepet dosyalık ve pano kısmı geliyor. Başta burada panomuz var. Bunu daha yeni yerleştirdim arkadaşlar zaten. Oda turu çekeceğimi <laughs> anladıktan sonra dedim ki bu panoyu yapıştırayım. Çünkü aslında ben bu panoyu alalı 2-3 ay oluyor ama ben bunu asla ne yapıştırdım ne başka bir şey yaptım. Öyle odamda pufun üzerinde duruyordu. Başka hiçbir şey yapmamıştım yani. Artık oda turu çekeceksem bu panoyu yapıştırmam gerekiyor. Panonun üzerinde de genelde böyle foto booth'larda çekildiğim ya da işte Instax minilerim var. Şurada Instax minim var. Şurada Ayşe'nin bana doğum günlerimizde hep birbirimize verdiğimiz doğum günü kartı var. Sex and the City kitap kulübünün verdiği bir şey var. Pano da gayet güzel. Pano da Ikea'dan. Ikea sponsorlu bir reklam değil. Ama bunu kanıtlayamam. <laughs> Ama panom da bu şekilde duruyor. Panomu gayet seviyorum. Yani daha yeni kullanmaya başlamama rağmen gayet <laughs> sevdiğim bir pano. İşte yazıcımın üzerinde kokinalarımı görüyorsunuz. Biliyorsunuz ki yılbaşı şans çiçeği ve biz de her yıl annemle beraber kokina alıyoruz. Aşağıda yazıcım var. Biliyorsunuz ki yani hayatımda bu kadar nefret ettiğim bir yazıcı yok. Zaten ilk yazıcımdı ama çok nefret ediyorum. Hani insan yazıcısından bu kadar nefret edebilir. O kadar nefret ediyorum. Bu kadar çalışmayan, kendi kafasına göre duran, renklileri pembe basan, siyah beyazı basmayan böyle bir yazıcı yani. Hiç sevmiyorum, hiç önermeyeceğim bir yazıcı maalesef ki. Mesela millet o kadar kırtasiyeye gidiyor, diyor ki keşke yazıcım olsaydı falan. Benim yazıcım var. Ben yine kırtasiyeye gidiyorum çünkü yazıcım çalışmıyor yani. Onun altında da şöyle üçlü bir kısım var. Ivır zıvırla dolu arkadaşlar. Yani o kadar gereksiz ve sizin böyle videolarda görmemenizi istediğim her şeyi bununla dolduruyorum ki. Kitaplığıma geliyoruz. İki tane karşılıklı kitaplığım var ve zamanında 6 yıl önce taşındığımızda karşıdaki kitaplık dop doluydu ve bu kitaplığın ilk iki rafı falan doluydu. Şimdi dolup taşıyor ve bir sürü kitap vermeme rağmen dolup taşıyor yani. Çok imkansız benim için ama bu kadar dolu olması beni gerçekten çok mutlu ediyor bu arada. Çünkü hep böyle hayalim dolu dolu kitaplığımın olmasıydı. O hayalime erişmiş oldum yani. Küçük 7. sınıftaki Begüm'ü mutlu edecek bir haber. Ama çok dolu kitaplığım. Estetik olmayan kitaplığım. Karşıdaki daha estetik ve daha düzenli ama mesela yeni bir kitap alıyorum, direkt buraya atıyorum çünkü burası çok karışık. Hani size de o karışıklığı göstermek için çok fazla toplamadım. Hani görün o karışıklığı. Her şey var burada. Mumlar falan hep burada duruyor genel olarak. Parmağımı netledi. İlk defa bu kadar hızlı bir net yaptı yapmaması gereken yerde. Şurada gördüğünüz yabancı kitaplar kısmı. Burasını çok seviyorum. Çok estetik gözüküyor. Bütün böyle İş Bankası'ndaki klasik kitaplarımı buraya koyuyorum. Şurada da şöyle bir boyumdan büyük. <laughs> Şunların hepsi Kristin Hannah'ın kitapları. Zaten kadının çok kitabı var. Çok kitap olmasının haricinde kadının kitapları böyle tuğla kadar. O yüzden orasında Kristin Hannah'ın yeri yapmış olduk. Annemle beraber en sevdiğimiz yazarlardan bir tanesi çünkü. Bende olan bütün kitapları eskiden bir videoya çekmiştim. Gidin onu izleyin. Sonra da aldığım kitap alışveriş videolarını izleyin. Birleştirin arkadaşlar. Çok kitap var. Yani tek tek konuşsak bu kitapları oda turunda zaten konuşamam. Tek tek konuşsak çok kitap var. Burada da peteğimiz var ve bu peteğin bir yanında Dyson kutusu var. Daha hani böyle birkaç ay olduğu için direkt atmak istemedim. Hani iadelik bir durum olursa ama büyük ihtimalle atacağım yakın bir zamanda. Ve ukulele kutum var. Biliyorsunuz ki zamanında ukulele çalmayı deniyordum. Umarım ki yeni yıl hedeflerimden bir tanesi ukulele çalmak. Şuna bakın. O zamanlar siyah seviyormuşum herhalde. O zamanlar aldığım her şey siyah. Metroda bir kadında gördüm. Kadının şeffaf ukulelesi vardı ve çok kıskandım. Maşallah dedim nazar değmesin diye. Çünkü benim nazarım bazen tutuyor. Şöyle alayım. Bu perdelerimi de yeni yaptırdım. Yani eskiden daha farklı bir stilde ve daha farklı bir renkte perdelerim vardı. Ve o zaman perdelerimin rengiyle odamın rengi arkadaşlar uyuşuyordu.
<laughs> Çünkü perdelerimin rengi daha böyle koyu pembe ve açık pembeliydi. Ve odamın rengi de mor olduğu için uyuşuyordu. Şimdi perdelerimin rengi yeşil, odamın rengi mor. Umarım ki en yakın zamanda odamı boyatacağım yani. Daha oda turu videosu çekemem arkadaşlar. Kısa bir şekilde gösteririm. Camımı çok seviyorum. Kocaman açılan bir cam olduğu için. Ve sizin de videolarda bol bol gördüğünüz bir kısım. Benim çok hoşuma gidiyor. Özellikle yazın burada oturup böyle annemle kahve içmek, geceleri camı böyle kocaman açık bir şekilde uyumak falan çok hoşuma giden bir şey yani. Tam hayalimdeki gibi. Eskiden çok hayal ederdim çünkü abimle aynı odada kalıyorduk ve bir erkekle bir kızın aynı odada kalması belli bir noktada çok zordu. Hele ki ben büyüdükten sonra ve abim de daha da büyüdükten sonra çok zor. Ama annem hep derdi dua et diye. Ben de hep çok dua etmiştim. O yüzden şu anda böyle bütün vaktimi neredeyse odamda geçiriyorum ve odamda olduğum her an şükretmeye çalışıyorum. Çünkü benim için çok önemli bir şeydi tek başıma odam olması. Belki diğer evde kalmaya devam etseydik YouTube kanalımı açamazdım bile. Yani kendi odanızın olması bence güzel bir şey yani. Diğer türlüsünü de yaşadığım için zorluklarını biliyorum gerçekten. Böyle gidiyoruz. Daha çok sevdiğim kitaplığı görüyorsunuz. Gerçekten hep öyleydi. Yani 6 yıl önce de bu kitaplığı daha çok seviyordum. Şu anda bu kitaplığı daha çok seviyorum. O kitaplığı hep zorbaladım. Niye böyle davrandım bilmiyorum ama bu kitaplığı daha çok seviyorum. Şimdi ilk başta buraya baktığımız zaman buralarda ne tarz detaylar var bunlara bakacağız. Burası var. Bu normalde eskiden salonda kullanılan ama daha sonrasında benim odama verilen ve benim çok güzel değerlendirdiğimi düşündüğüm bir kısım olduğunu düşünüyorum. Bu aynayı zaten Flying Tiger'dan almıştım. Bunu biliyorsunuz, göstermiştim. Bakın bize. Daha sonrasında bunları Emine teyze getirmişti. Çok teşekkür ediyorum. Altında da pick-up'ım var. Pick-up'ımı da Dönence plaktan almıştım Balat'ta. Bütün plaklarımı da aldığım yer orası. Birkaç plak hariç yani. Orada alıyorum genelde. Pick-up'ım da oradan. Gayet kaliteli, güzel, sevdiğim bir pick-up. Sayılı boyama var. Bunu da beraber Instagram'da yapmıştık. Yani bu odada o kadar beraber yaptığımız şeyler var ki inanamazsınız bile. Koleksiyon yaptığım bir yer. Burayı böyle tek tek incelememiz gerekirse eğer ki. İlk başta şöyle bir şey var. Eslem'in bana aldığı şöyle bir ışıklı bir küre var. Burada Feriköy Antika Pazarı'ndan bir abinin bana verdiği ipler var. Bir kuruşlar. Antika Pazarı'ndan vermişti. Şöyle biraz daha detaylı tutmak istiyorum. Şurada 4 tane kasetim var. Oya Bora, Grup Vitamin, Teoman ve Zeki Müren. Bunları çok seviyorum. Burada analog kameram. Zaten bunu çok görüyorsunuz. Kırılacak diye çok korktum. Kırılmadı. Kibritlerimi görüyorsunuz burada da. Ay çok korktum ama kırılacak diye. Kırılmadı neyse ki. Sonra burada CD'lerimi görüyorsunuz. Şu filmin CD'si ve Sani'nin bana aldığı The Beatles CD'si. Çok seviyorum. Ve babamın da bana zor zor bulduğu ama daha sonra annemin temizlik yaparken kırdığı Sen Hiç Ateş Böceği Gördün Mü oyunu ve ilk halinin CD'si. Yani eski CD'lerden bir tanesi. Babam çok zor bulmuştu. Burada Darphane'nin paraları var. Biliyorsunuz ki ben Darphane paralarını topluyorum ve aslında bunlar çok değerli. Şu anda alırken de aslında çok pahalılar ama daha sonrasında bunlar çok fazla değerleniyor. Özellikle Feriköy Antika Pazarı'nda çok fazla paraya satıyorlar bunları. Ben satmayı düşünmüyorum şu anda zaten ama Şöyle görebilirsiniz. Bunu babam bana 17. yaş doğum günü hediyesi olarak almıştı. Geleneksel Türk tiyatrosu. İlk defa yavaş yavaş tiyatroya gittiğim içindi. Daha sonrasında iki tane de şöyle kraliyet ailesiyle alakalı darphane paraları var şu şekilde. Bunlar orijinal olmayanlardan. Bu da orijinal olanlardan. Zaten bu çok parlak yani belli bunun orijinal olduğu. Şurada da yine kibrit kutularım var. Şöyle. Bunlar bayağı uzun uzun böyle. Bunları da yakmaya kıyamıyorum ama aldım yani yakacağım illaki. Bir de Galatasaray'ın 24. şampiyonluğuna özel olarak bir darphane parası vardı. Ve bu hepsinin arasında daha iyi. Hem kutusu çok iyi hem de 18. yaş doğum günüm için almıştı bunu da babam bana ve hani ben hiç beklemiyordum. Biz babamsız Büyükada'ya tatile gitmiştik annemle beraber ve hani annem bunu bavula sokmuş ve ortak bir bavul yapmıştık, tamam mı? Hiç haberim yok. Ben bavulu açacağım zaman annem bana kızıyordu yani. Hani ben diyordum ki bugünkü sakarlığım. Neyse buna da bir şey olmadı. Allah Allah, tövbe estağfurullah. Bir nazar duası okutalım ha. Neyse ondan sonra ve annem bavuldan çıkartmıştı da poşetin içinden mi yani ben o kadar şaşırmıştım ki zaten 18. yaşıma ben uyuyarak girmiştim. Böyle kafam gidiyordu yani yol yorgunuydum ve stresliydim o gün zaten. Ama çok şaşırmıştım yani böyle bir hediye alacağımı düşünmemiştim. Çünkü ben bunu arayıp bulamamıştım bir zaman boyunca. Ama Galatasaray'ın 24. şampiyonluğuna özel bir darphane parası. Umarım ki 25. şampiyonluğuna özel olanı yani 5. yıldızı özel olanı da alabilirim. En köşede zaten plaklarımı görüyorsunuz. Çok fazla plan var. İki tane Sezen Aksu plan var. İki tane Teoman plan var. Tarkan'ın plağı var. Müzeyyen Senar'ın plağı var. Başka Barış Manço var. Abba'nın var. The Beatles'ın daha yok. Umarım ki onda. Bir sonraki hedeflerimde Yalın ve The Beatles var. Umarım ki alabilirim. Daha sonrasında bu kısımda zaten hep gördüğünüz aslında bildiğiniz kitap kısmı. Şu en başta ortaokuldayken çok fazla aldığım Supsun Kopaplar var. Şurada Kinder Joy'dan çıkanları sergilediğim bir oyuncak müzem var. İstediğiniz zaman gelip bu müzeyi de gezebilirsiniz. Kitaplığın yanından geçtiğimiz zaman da şurada da bir tablo çıkıyor. Bu tabloyu da anlatayım size. Bu tabloyu ben 7. sınıftayken falan almıştım. Bayağı eski. Yani üzerinden gerçekten çok uzun zaman geçti. Çok çok uzun zaman geçti ve biz bunu ilk yapıştırdığımız zaman ailecek 4 kişi yapıştırmıştık ve ona rağmen yamuktu. Şurası bir tık daha buraya dönük. Yani biraz daha böyle. 6 yıldır falan bu şekilde yamuk işte. Ve biliyorum bunu aldığım yer kapandı. Kadının ilk aldığım zaman kadının çok morali bozuktu. Kızıyla alakalı sağlık sorunları vardı. Onu falan anlatmıştı. O yüzden bu tabloya her baktığımda kızın iyileşmiş olması için dua ediyorum. Ama bunu hayatım boyunca hiç bilemeyeceğim büyük ihtimalle. Çünkü kadını bir daha görme şansım hiç yok. Yani kapattı dükkanı ve gitti. Ama bu tablo hep böyle bana sağlık. Yani hep böyle sağlığı anımsatıyor. Herhalde kadından da hani o şekilde aldığım için. Şöyle aşağıya kadar giden upuzun bir Ikea'dan aldığım yine. Artık bunları ne derseniz yani güzellik masası mı ne derseniz deyin. Bu da bizimle çok eskiden beri var. Eski evimizden beri var aslında. Bunun üzerine genelde parfümlerim, deodorantlarım var biraz.
Bu biraz pudralı bir deodorant. Çok fazla beğenmiyorum bunu bu arada. Haberiniz olsun. Bir daha alsam bunu almam. Çok pudralı bir kokusu var yani. Hoşuma gitmiyor. Ama yine asetonlarım işte çok sık kullandığım, en son sürdüğüm ojem. Bunun rengi de çok güzelmiş bu arada. 611. İki katta bu kadar verdi ama acele acele sürmüştüm ben. Bir 4 kata kadar çıkabilir. Beauty'sin çok fazla renk vermeyen ojelerindenmiş. Onu fark ettim. Yves Rocher'dan aldığım bu parfüm de benim favori parfümlerimden biri. Yani eğer ki ben nasıl koktuğumu merak ediyorsanız bu parfüm çok güzel. Onun haricinde genelde klasik şeyler var zaten. Pamuktur, kulak çubuğudur. Böyle yani çok sofistike bir şey yok burada. Devam edersek eğer ki. Şu ara kısım benim full ya anı kutularım ya da sporda kullandığım eşyalar, matlarım. Yani şöyle şeyler var arkadaşlar. Full böyle. Burası çok dağınık. Yani burayı detaylı az önce gördünüz zaten. Daha detaylı göstermeyeyim. Şimdi biraz şu açıdan bakalım. Şurası spor kısmı zaten. Şurada da gardırobumu görüyorsunuz. Biz kaç yıl önce taşınırken gardırobumu ben Ikea'dan alacaktım. Gayet mantıklı geliyordu bana ama Ikea'dan alacağım gardırop şu gardırobun yarısı kadardı arkadaşlar ve ben şu anda bu gardıroba bile sığamıyorum. O zaman zamanında annem Ikea'dan gardırop alma demişti. Haklı çıktı kadın yani. Çok doğru söylemiş. Böyle bir gardırop aldım. Bellona. Benim gardırobum Bellona'dan ama bence bu gardırobu hiç bulabileceğinizi düşünmüyorum. Çünkü hani fazla model değiştirilebiliyor bu tarz şeylerde. Hani bu modeli bulmak biraz zor olabilir. Sadece benim mesela bu gardıropta bir şey değiştirme ihtimalim olsaydı iki tarafını da aynalı yapardım. Öyle bir şey değiştirmek isterdim. Yatağımın önünde de şu şekilde bir puf var. Altında da böyle bol bol kutu var. Bu çok iyi. Yani gerçekten odamı toplayan şeylerden bir tanesi bu. Arkadaşlarım geldiğinde bunun üzerine oturabiliyoruz. Rahat rahat sohbet edebiliyoruz. Yani bu bir nevi benim için bir koltuk görevi üstleniyor. Ben yukarı tarafta çerçevelerim var. Bunları çok seviyorum. Böyle odamın kişisel olması, benim fotoğraflarımı barındırması falan benim çok hoşuma gidiyor. Fotoğrafların şu ikisini aynı yerden çıkartmıştım. İlk bunları aldığım için. Ama bunların böyle tanesine ben 200 lira falan verdim ve bir tane çıkartılabiliyordu. Şu şekilde iki tane fotoğrafım var. Daha sonrasında <laughs> arkadaki şeyler çıktı. Diğer fotoğraflarım çıktı. <laughs> Geçenlerde resimli magnetten bunlardan 10 tanesini falan böyle 200 liraya falan çıkarttım. Yani bunun bir tanesi fiyatına 10 tanesini çıkardım. İşbirliği değil bu arada. Resimli magnetten hep çıkartıyorum zaten. Bu şekilde çok daha iyi oldu. Çünkü sürekli değiştirebileceğim fotoğraflar bulunmuş oldu elimde. Bu çerçevelerde yine Ikea'dan.
Videoda avizemi göstermeyi unutmuşum. Avizemi de Zara'dan almıştım. Avizemi de son zamanlarda değiştirdim zaten. O yüzden daha önce görmemiş olmanız da muhtemel. Ama videoda tekrardan göstermek istedim. Devam ediyoruz.
Ve şimdi odamın en çok sevdiğim kısımlarından bir tanesi komodin kısmı. Bu kısmı gerçekten çok seviyorum. Bu kısmı gerçekten çok seviyorum. Çünkü hem yatağımın yanında istediğim her şeyi buraya koyabiliyorum. Hem böyle estetik fotoğrafların çekildiği güzel bir yer. Komodinim de gene Ikea'dan. Bu ışık da gene Ikea'dan, bu bir tık parlıyor sanki. Bunların hepsi Ikea'dan. Işık da Ikea'dan, komodin de Ikea'dan. Daha sonrasında bu mumlar da Ikea'dan. Bunları daha hiç yakmaya fırsatım olmadı. Şöyle iki tane mumumuz var. Bu galiba, bu ya Ikea'dan ya da Datça'dan.
Bu kesin Datça'dan, onu biliyorum. Bir el yapımı şeyler satan bir yerden almıştım. Sonrasında burada iki tane okuduğum kitap var. Bunları buraya her zaman başımın ucuna koyuyorum. Sonrasında bir de şöyle bir sepetimiz var. Bu sepetin içi dolu arkadaşlar. Yani her şey var bu sepetin içinde. Birazcık neler varmış diye incelersek eğer ki. Fener var. Allah korusun deprem olduğu takdirde. El kremi var. Bol bol dudak ürünü var. <laughs> Zil bile var, zil. Bu kitap okuma ışığında Tchibo'dan almıştım. Tchibo'dan almıştım ve çok seviyorum bunu. Çünkü gece kitap okumak bununla çok zevkli oluyor. Bu benim için çok iyi bir şey. Çünkü hem düzenli tutuyor burayı hem de estetik görünebiliyor. Ve komodin kısmım da bu şekilde. Ve odamın son hali bu şekilde. Umarım ki izlerken keyif almışsınızdır. Odama konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Umarım ki böyle istediğinize değmiş olan bir videodur ve izlerken keyif almışsınızdır. Odamla alakalı böyle şunu değiştirebilirsin, şöyle bir şey ekleyebilirsin tarzı yorumlarınız olursa onları da bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.